Of yine geldi boru kafalı. Arjantin Messi'nin var diye girme havalara. Oo ben dersi anlatana kadar. Dersimiz matematik. Amerika yirmi iki doksan yedi. Of of bu ne biçim soru. Arjantin doksan üç sekiz yüz kırk dokuz milyar üç yüz otuz sekiz milyon üç yüz doksan üç bin yedi yüz otuz sekiz bir. Anne anne ne nikahı buna hocam. Sonraki dersimizde İran, Azerbaycan ve Türkiye'ye gelecek. Nerede bu bizimkiler? Türkiye yarın salgın var, maymun çiçeği gelme okula. Anlıyorum, telefondan konuşuruz. Ok. Ders başladı, koş. Çocuklar salgından dolayı okul tatil üç ay. Turtel'den arayak Azerbaycan'ı. Ne diyorsun? Üzüldüm oğlum. Neyse bay bay.